Şimdi başına buyruk bir müteahhit var ya da başına buyruk bir yönetim eksikliği var. Nasıl ifade edeyim? Şöyle anlatayım. Atıyorum girmiş Güveriç Caddesi'nden sokakları delmişler. Borular döşeniyor. Arkada parsel bağlayan yok. Boru döşenir, parsel bağlanır. Sokak üst yapısına teslim edilir. Bir sokak bari rahatlar, rahatlaya rahatlaya devam edersin. Hiç böyle olmamış gibi bir baktık bir sabah Uğur Mumcu Caddesi'ne girmiş. Bizim haberimiz yok. Öyle görüyorum ki fazla kimsenin de haberi yok yani. Sadece müteahhitin haberi var. Maalesef. Bunu üzülerek söylüyorum. E, bir ara biz durdurduk. E, Hacı Faruk Zümbül Caddesi'ne girmeye kalkmış. Bizimkiler o, tesadüfen denk gelmiş. Soran da yok bize. Kendi caddeleri. Dedi kardeşim nereye başlıyorsun dendi filan. Yani biraz biraz değil birazdan çok daha fazla bir e, eksiklikler süreci yaşıyoruz. E, İnşallah bir an evvel toparlanır. Biz e, vekaleten bakan TESKİ Genel Müdür Vekiline e, bu hislerimi paylaştım. Buradan bir kere daha paylaşmış olayım. Biz artık e, Güveriç Caddesi'nde bir asfalt işi bugün kısmen başlamış, kısmen beton da yaptılar. Ancak sokaklarla ilgili bir an evvel parsel bağlamalarını ve Ocak ortası itibariyle verdikleri söz gibi parselleri bağlayarak arkalarını toplayarak gitmelerinden yanayız. Aynı zamanda bir de Ergin Sokağa bir ekip daha kurularak girildi. Dolayısıyla derli toplu gitmeleriyle ilgili hem buradan hem bu mikrofondan hem de dilimiz döndüğünce arkadaşlara ifade ediyoruz. Yani Ocak ortası itibariyle süreci bize söyledikleri gibi takip ediyoruz. Umut ediyorum bir an evvel söyledikleri şekilde teslim etmeye başlarlar. Temennimiz ve arzumuz bu başkanım.